Kimlikteki adı Şerif Cırık olan Mahzuni Şerif, on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Maraş'ın Afşin ilçesine bağlı Berçenek köyünde doğdu. Alembey köyündeki Lütfi Mehmet Efendi Medresesi'nde Kur'an eğitimi aldı. Köyüne ilkokul yapılmasıyla medrese eğitimini yarıda bırakarak resmi öğrenim hayatına başladı. bin dokuz yüz elli beş senesi, sonradan Ankara'ya nakledilen Mersin Astsubay Okulu'na kayıt yaptırdı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında okulu bitirerek Ordonat Tekniker sınıfına ayrılarak Ankara Ordonat Tekniker Okulu'nda öğrenim görmeye başladı. Burada okurken yapılan bir arama sonucu çantasında Alevi Bektaşi ozanlarının şatiye ve şiirleri ile alakalı kitaplar çıkması neticesinde okuldan atıldı ve bir daha da okuluna geri dönemedi. bin dokuz yüz altmış bir yılında Kuleli Askeri Lisesi'ne gitti fakat maddi imkansızlıklar nedeniyle eğitimini yarıda bırakmak zorunda kaldı. Kökeni Horasan'dan Tunceli'ye göç eden Ağuiçen aşiretine uzanmaktadır. Baba adı Zeynel, anne adı da Döndü'dür. Şerif, ismi, kendisi henüz dünyaya gelmeden önce ölen amcasının anısına ithafen konulmuştur. Mahzuni Şerif, ilk evliliğini dayısının kızı Emine ile imam nikahlı olarak yapmıştır. Bu evliliğinden Züleyha adında bir kızı dünyaya geldi. Ozan, bu eşinden mektup yoluyla boşanmıştır. İkinci izdivacını da İtalyan asıllı Sovina ile yapmıştır. Bu evliliğinden Ferhat, Şirin ve Emrah isimlerinde üç çocuğu dünyaya gelmiştir. İkinci eşinin evi terk etmesinden sonra Ozan üçüncü evliliğini Gaziantep'te bir ilkokul öğretmeni olan Fatma Hanım ile yapmıştır. Fatma Hanım'la yaptığı bu evlilikten Derya, Ali, Şeyda ve Yetiş isimlerinde dört çocuğu dünyaya gelmiştir. Türk halk müziği sanatçıları tarafından şarkı sözleri ve besteleri kullanılmıştır. Halk şiirine gönül veren ve konuşma dilini de şiirleştiren Aşık Mahzuni'nin dört yüz elli üç plağı, elli sekiz kaseti ve yayınlanmış sekiz tane kitabı bulunmaktadır. Halk müziğine gönül veren Ozan her kesimden insanı müziğiyle etkilemiştir. Ayrıca T R T ekibi tarafından çekilmiş iki adet belgeseli de yer almaktadır. bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksan bir seneleri arasında Halk Ozanları Federasyonu tarafından dünyanın en büyük üç ozanı arasında gösterildi. Aşık Mahzuni'nin ömrü tutuklanmalar, hapisler, işkenceler ve yasaklar ile geçti. Mahzuni, on iki Mart döneminde toplam iki yıla yakın bir zaman tutuklu kaldı. Sivas Dramı isimli türküsünü, bin dokuz yüz doksan üçte yaşanan Sivas katliamında yaşamını yitirenlere adamıştır. Müziğiyle halkın sorunlarına, acılarına toplumcu bir bakış açısıyla merhem olmuştur. Yazdığı şiirleri müziğin sihriyle buluşturarak sonraki kuşaklara zengin bir müzik kültürü ve birikimini miras olarak bırakmıştır. iki bin bir senesinin Kasım ayında D G M tarafından aleyhinde dava açıldı.
Duruşma yirmi yedi Aralık iki bin bir'de D G M'de yapıldı. iki bin bir senesinin başlarında rahatsızlanarak, kalp ve solunum yetmezliği sebebiyle yoğun bakımda tedaviye alındı. Mayıs ayında hastaneden taburcu edildi. Mahzuni Şerif on yedi Mayıs iki bin iki'de Almanya Köln'de hayatını kaybetti. Mezarı Hacı Bektaş Veli Külliyesi'nin yakınındaki Çilehane adı verilen yerde bulunmaktadır. Mezar taşında, eğer bana gel gel olsa yüceden, çırpar kanadımı uçar giderim. İsteğim yok gündüz ile geceden, ben bir mahzuniyim naçar giderim yazmaktadır.